Selamünaleyküm değerli dostlar. Bizler yeryüzünde yaşayan Adem oğulları olarak birbirimize saygıyı, sevgiyi, anlayışı hiçbir zaman elden bırakmamamız gerekir. Ama hele hele şu anda içinde yaşamış olduğumuz kritik dönemde kardeşliğe, dayanışmaya, birbirimizi her türlü detay farklılıklarımıza rağmen kabul etmeye çok daha fazla ihtiyacımız var. Zira bütün dış güçler ve dış güçlerin yerli işbirlikçileri hep bizi birbirimize düşürmeye çalışıyorlar. Ama siyasi partiler aracılığıyla, ama tarikatlar aracılığıyla, ama farklı oluşumlar aracılığıyla bizleri hep birbirimize düşürüp gücümüzü birbirimize karşı kullanmamızı istiyorlar. Maalesef bizler de Müslümanlar olarak kolayca bu oyuna geliyoruz. Gelin aklımızı başımıza toplayalım. Bizler özellikle İslam'a inanmış, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ilkelerine gönül vermiş şuurlu insanlar olarak, Müslümanlar olarak her türlü detay farklılıklarımıza rağmen ana ilkelerde birleşelim, gücümüzü birleştirelim ve tek yürek olarak vatanımız için, milletimiz için, ezanımız için, bayrağımız için, mukaddesatımız için, kardeşliğimiz için, bölünmez bütünlüğümüz için var gücümüzle topyekün birlikte hareket edelim ki gücümüz birbirinden güç alarak daha mukavim hale gelsin ve bizi bir kaşık suda boğmak isteyenlerin çanlarına ot tıkamış olalım. Var mısınız? Evet, varım dediğinizi duyar gibi oluyorum. Allah sizden razı olsun.